Bugün Tower Defense oynuyoruz yine. Yine bir yeni unit olarak bugün de Astro aldım. Başka söyleyecek bir şey yok. Tam Astro aldım ama gemim gitti. Elmasım gitti. Aslında şey arasında düşünüyordum. Astro ve şey arasında düşünüyordum. Old Godly'de Old Godly'yi ben nedense pek sevmedim ya. Çok istiyorum da almadım işte. Biraz daha, yoksa ben böyle biraz daha biriktirseydim 10 gün falan. 10 günde fazla da bir şey bir bazı günlerimi satsam alırdım da satmakta hiç istemediğim için unit almadım işte. Bu arada ben bu Green Laser'ı satacağım. Sattık şey alacağım. Leprechaun alacağım. Ah. Aa, bekle, yanlış dedim. Leprechaun aldığımda şu neydi ya? He, Sinister Titan TV Man'in yerine takacağım. Şuradan da bir tane şu neydi ya? Sigma bir şey vardı. Sigma Vent'inin Legendary'sinden alacağım. Ondan sonra da işte kalıyor işte öyle. Öyle işte pek bir şey yapmayacağım ondan sonra. Ondan sonra bir de booster alacağım da booster yerine Titan Clockman kalacak. Kalması bence daha mantıklı. Zamanı durdurabildiği için. Ben şu an burada kendi taktiğimi deniyorum. Yoksa yani Green Laser falan olmayacak normalde. Buraya şimdi para biriktiğinde normalde şey koyacağım. Adam farmlarını neredeyse maxladı. Üçüncü dakikada 10. wave'deyim. İşte taktik. Bunların hepsi taktik. Akıl beyin var bu işte. Heh. Uzun sürer. Bu video zaten benim rekorumu geçeceğim video olacağı olur diye düşünüyorum. Rekorum 86 wave. Tabii ki siz bilmiyorsunuz da benim rekorum 86 wave artık. Eski rekorumu biliyorsunuz sadece siz. 30 gibi kapatayım mı ya? Gerçi alıyoruz ya. Açık kalsın. Ben korkuyorum patlarız diye de hiç bence patlamayız zaten. Değil mi? Adam çıktın değil mi? He, çıkmamış. Şu Green'e bir upgrade. Santa'ya da bir upgrade. Green ve Santa. Green ve Santa. Bu adam bunu maxladıktan sonra şey, neden bunlardan koyuyor? Bu adamda şey var ya, Old Godly. Adam acaba Old Godly'yi çıkarttı mı ki? Gerçi bu unitleri çok iyi yavaşlatıyor. Bu fırın adamı. He, Old Godly'yi buraya koydu. Tam da iyi yere koydun he. Astro buraya gelecek gerçi ya. Hiçbir şey demedim.
Yuh ya, ne kadar fazla para kazanmaya başladım. Bu arada autoskip'te oynayacağım. 100. Wave'i geçeceğimi düşünüyorum bu adamla ve ben. 100. Wave'i geçeriz. 100. Wave'i en azından geçmek istiyorum bak bu sefer. O kadar eminim ki zaten Old Godly alacaktım. Old Godly değiştirdim bu taktik için. 100. Wave'i geçebilmek için. Adam da burada şey upgrade ediyor. Burası çok iyi var ya, bu fırınlar bayağı iyi. Alırız bunu da. 65K can ne? Tırıvırı. Bu arada bu Astro'yu nereye koyabilirim ki ben? Şuraya koyarsam çok güzel olacak. Ve sığıyor tam buraya. Astro'nun yeri tam burası olacak. Bu ya ne kadar fazla para gelmeye başladı. 18. Ve taktiği çöpe atmak istemiyorum çünkü oynadığım adam iyi. İyi de böyle bir 32 gibi 30. Wave'de falan kapatacağım. Bu adam neden bu kadar fazla fırın adam koydu? Bu adam galiba fırın... Neden sattın acaba Godly'yi? Adamın farmlarına bak lan. 30. Wave'de kapatacağım ben 30 gibi ya. Çünkü zaten şu an çok iyi gidiyoruz. Baksana bir tane fırın adam hallediyor şu an bunların hepsini. Bir tane fırın adam hallediyordu. Gerçi şu mutant alana kadar gibi kapatayım. Kolay iş hadi. Mutantı durdurun ya. Mikrodalga adamlar. Aldık ya, çok kolay. İyi. İş. Ya şu bir ölsün he. Adam neden haritanın her yerine fırın adam koydu? Çok yavaşlatıyor bu fırın adamlar milleti. Bir tek bildiğim şey bu. Ama adam Old God değil. Bir tane mi Old God koyacak acaba adamla? Ne bileyim. Astro tam şura. Nasıl? Koydum. Sık. Hadi aslanım. Hadi aslanım, yaparsın koçum. Yaparsın koçum. Yaparsın koçum. Koçum be benim be. Koçum benim be.
Upgrade hop. He. Şu an iyiyiz. Hadi be. Ne kadar zor olabilir ya. 7500. 30. Wave'de kapatacağım dedim 30 gibi. 30. Wave'de de kapatırım. Sözümü tutacağım. Kapatsak mı ne? Gerçi lan çok güçsüz lan tuvaletler. Şuna bir upgrade daha ver. Çok hızlı para geliyor şu an. Baksana ya ne kadar kolay alıyoruz. Bu taktik gerçekten iyi. Endless modda 100. wave'e gelmek istiyorsak bu taktiği kullanıyoruz. Bunu öğrendim. Oha ya ne kadar kolay eritiyoruz ya. Bu şu an zaten toksik kadar güçlü bir şey oldu. Heh. 18.000'e maxlanıyor diye biliyorum. Astro o kadar da pahalı değildir. Aha bu da lazer kora özelliğine geçti. Ha bir tane mikrodalga adamımız duruyor da o da upgrade edilmemiş. He iki tane. Daha fazla koymak hatta. Ha yavaşlatmak için aslında önlere koysa daha iyi ya. Maxladım ben. Ben Astro'yu maxladım. Şu anki DPS Astro'nu 57K. Bu arada bu maç Sinister koymayacağım çünkü hem Astro'nun range'i deli bir şey. Şu range'e bak. Şimdi sırada Titan Clockman var. Bir sonraki koyacağım tabii ki bir tane de Titan Clockman olacak. Titan Clockman sadece zamanı durdurmak için ani durumlarda Titan Clockman'den zamanı durduracağım. Adam neden fanlarına upgrade vermiyor? Hadi eritin ya. Hatta hala gitek ya 30 gibi. Hiç zorlanmıyoruz. Çok kolay iş. Adam bütün santaları sattı abi. Ya bir adam bunu max. Adam bunu max yapmadan başka bir tane koydu. 20 bine şimdi ben bunu maxlarım. Maxlar geçerim ya. 10 dakikada video 10 dakika zaten. 32. Wave'deyiz 10 dakikada. Bu taktik deli bir şey. Deli bir şey bu taktik. Deli bir şey. Bu taktik deli bir şey ya.
Bu arada Astro'nun kolu çok güzel yapılmış da yani Upgrade Titan TV Man'in bence biraz daha düzenlenmesi lazım. Bu ne adam kare kare. Hadi. Aslan neden? Neden stun engelleyen unit yok? Sormasayım. Şuraya sığar mı ya bir tane? Sığdı. Sığdı buraya da. Ufaktan patlayacak. Patlayacak gibiyiz. Durdurayım en iyisi ben 30 gibi. Ufaktan patlayacak gibiyiz çünkü. Sorun yok, sorun yok. Değil mi? Alırız, alırız. Alırız, sorun yok. Good. Good'uz. No skill, no skill. İyiyiz, iyiyiz. Adam santralı koyuyor. Upgrade et. Bir daha vur. Abi. Ah, ah. Ot kafayı yiyor. Ya bu ne kadar zor ya. En zorlandığım partilerden biri şu an. En zorlandığım partilerden biri. Adam uyuyor. Adam uyuyor. He. Adam uyumasına rağmen vuruyor sandım. Adam kime vuruyor? He, Titan. Adamın kafasına binmişler. Bir anda uyandığı gibi bam diye tek atması. Bunun range'i ne kadar ya? Görünmüyor ki bunun arkadaki range. Çok ufak gözüken bir range'i var ya şu an bunun. Çok iyi gidiyoruz ya. Umarım bat. He, çok güzel. Air 3 Airplane'i de tuttu. Hadi şunu hemen bir birleştir. He. Sen bütün her şeyi tut. He, sen bütün her şeyi tut bizim için. Yakında 40. Wave'e gireceğiz. Öl.
Şu an ortasına bir tane daha sıza. Abi şu an öyle bir daldım ki oyuna. Şu an öyle bir daldım ki oyuna. Hadi. Vurun lan şuna. Bir öldürün de gitsin be Glitch'i. Şu Glitch'i bir öldürün ya. No skip, no skip. No skip gideceğim. 13 dakikada adamla beraber oyunu bitireceğiz şu an. Adam ne yapıyor ya? Adam nerede ya şu an? Onun kayışını bir upgrade. Abi patlıyoruz. No skip. No skip. No skip. No skip. Peynirli. No skip abi. No skip. No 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 no. No. No skip abi. Abi zamanı durdur. Zamanı durdur. Yaz adam bilmem ne bilmem ne yazmış.
O kadar fazla daldım ki şu an konuşmaya bile vaktim yok. Patladık ya. Ya %100 kesin patladık ya. Abi %100 patladık ya. %1 milyar patladık, daha neyini skipliyorsun? Ya %1 milyar patladık, adam daha skipliyor. Ya bu adam gerizekalı ya. Old Goldie'nin DPS şu an acayip az ya. Vurmuyor bile şu an Old Goldie. Abi neyini skipliyorsun anlamıyorum ya. Ya abi. Ya patladık işte. Ya patladık, daha neyini skipliyorsun? Avradını sikeyim adamı ya. Ya gerizekalı ya. Ya bu adam salak ya. Ya bu adam gerizekalı mı? Ya bu adam gerizekalı ya. Ya bu adam salak. Ya patladık ya, salak ya bu adam. Ya yani bir şey koysan da etkilemeyeceği için yani 1 milyon canlı şeyi. Yani hiçbir şey yapmıyorum. En azından bir tur daha skipleyeyim ki daha fazla para alayım. Ya bu ne kadar saçma bir şey ya. Allah'ım yarabbim ya. 16 dakikada 50. wave'e geldik. Acayip iyi bir şey. Ama kötü olan şey, koskoca adamın godlesi var. Adam geçiyor leş gibi oynuyor yani. Adam oynamayı bilmiyor. Gerçi bende de şey var. Astro taktik çok güzel bir taktik ama adam salak olduğu için yapamadım ya. Rankta atlayamam. Atlayamam ki ben. Şans boost'a basmayacağım 1400 para için ya. Bari bir şey açayım diyeceğim. Onda da yani 1000 paradan yani bir large lazeri çıkartsam. Deli. Bir bak bundan bir tane açacağım. Var ya. Güzel bir şey ver.
Ya bundan 10 tane mi açayım ya? Dark Skipper ben hiçbir işe yaramayacak ya. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Videoyu eğer ki 10 kişiden fazla kişi izlerse bir kişi abone olsun. Bu videoyu izleyen her bir kişi abone olsun. Bye.